Deyiz.
Bak.
Muhammed Muhammed az önce bir sürü kere dövdüm. Şu an o bu arada biz bazı evleri yıktık cidden. Öl lan! Öl lan! Öl lan! Öl lan! Öl lan!
Kim söylüyor? Yarısını ben dövdüm.
Yarısını o dövdü, yarısını ben dövdüm. Muhammed çıktın mı?
Yani beraber. Yo.
Ya şey başka oyuna girelim hadi.
Ay ben burada bin altın yapmadan kaçmam.
Bir?
Ben bu oyunda bin altın Bin altın.
Bin altın mı?
Evet.
Neyse.
On bin altın, on bin altın, on bin altın. Lan sen neredesin? Sen neredesin Baki?
Arkadaşlar tekme aldım bakın.
Oo.
Şunu aldım.
Arkadaş neredesin Baki?
Sen neredesin?
Ben nerede? Baki.
Ner?
İnşaat alanı.
Neredesin geleyim?
İnşaat alanındayım.
Bir dakika arkadaşlar. Dur şöyle gireceğim. Şöyle gideceğim. Şöyle evlerin içinden geçe geçe gireceğim.
İnşaat alanı artık bizimkilere gelemez. Aha kırmızı elmas.
Neredesin? İnşaat alanına geldim ama yoksun.
İnşaat alanındayım. Sen başka bir serverda mısın yoksa?
İnş... Yo.
Gel hadi inşaat alanına.
İnşaat alanını buldum. Ya şu otoparklı yer değil mi inşaat alanı?
Evet, otoparklı yer.
E işte ben oradayım.
Ha gördüm seni. Gel. Sana otoparklı Tanıtacağım. Otoparkımızda yirmi milyardan fazla yer vardır. Ve üstüne üstlük size deneyimimiz için göstereyim. Bakın. Bakın lütfen. Burada bak sen yeni güç mü aldın?
Evet. Bak.
Arkadaşlar bak şimdi burayı böyle yapabiliriz ve böyle yaparak patlatabiliriz. Elmas! Elmas, elmas, benim elmasım. Elmas. Evet. Ayşe sana bir koyarım var. Uzaya gidersin.
Hı. <laughs> Ya para koyuyor.
Uzaya gidersin, bir daha bulunamazsın.
Var ya, sen de bir İzmir'e gidersin.
Hadi.
Ölürsün ha. Yani gelme.
dokuz yüz, dokuz yüz, dokuz yüz, dokuz yüz elli Allah kahretmeyi gel daha savaşacağız. Gel.
Ayağa kalktın mı la?
Evet kalktım le. Sen mi yaman, ey mi yaman, ben mi yaman, ben mi yaman?
Sen mi yaman? <laughs>
Evet ben yaman. Ben yaman, sen saman. <laughs>
Sen samanasın lan.
Oha! Bak, meteor düştü, meteora koş.
Oo!
Bayıldım ben, bir ayılamadım. Baki meteoru patlat.
Koştum meteora.
Koştum meteora gidiyorum ama ben işimi hayrını bulurum inşallah.
Lan benim bu.
Baki vur.
Oo!
Ha!
Patlattım. Al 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 al.
Elmanızı vermesin. Bana bir elmas bırakmadınız vatan hainleri, on beş Temmuz hainleri.
<laughs> Ya bana vurma.
Ama vurdukça elmas çıkıyor.
Amor elmas.
Aha Baki şimdi yandım. Büyük güç bende.
Ne?
Gelsene. Baki neredesin? Bir yanıma gel. Gel. Bak.
<laughs> Hazırlık olsun diye bomba aldım yanıma.
Al. Al.
Bomba mı?
Bak.
Süper gücün.
Hayır, bomba değil ki. Mesela bak. Aa! Çaa!
Aa. O gücü nereden? Bir dakika, o sınırlı mı?
Ee, yo.
Hay Allah.
Bak yerde yapabiliyorum.
Onun adı ne?
Her yer.
Onun adı ne?
Bunu süper.
Ne?
Süper patlama. Süper patlama.
Dur bakayım şuradan. Büyük lazer resmen. Telekinez.
Ama belki telekinezik yetmiş bin elmas. O çok fazla. Onun için Robux değil.
Bir dakika, sen Robux'la mı aldın?
Hayır. Bu on binlik. Ben de on bin yapayım dedim o yüzden.
on bir. iki binlik var ama.
iki binlikten iki binlik almadım. Ben seninle şu an var ki var ya para kasıyorum. Para kasma makinesi resmen. Baki ile konuşuyorum bir de. Benim bombam daha güçlü Baki. Seninki uzaya gidiyor. Gel bakayım. Ne oldu? Havaya uçamadım. Gel bak.
<laughs>
Ha, gibi gel. Gelsene. <laughs> Neyse bak.
Şu eve kırayım. Şu eve kıra kıra gidiyorum arkadaşlar şu an. Kır kır kır.
Baki şu an o bina bakabilir.
Şu an ben şoktayım.
Baki. Baki. Ben kapatıyorum.
Niye?
Yemek yiyeceğiz.
Yemeğin bitince ara.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Biz de oynadık, eğlendik. Görüşürüz. Bay bay.